Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Fish Food oynuyoruz. Nasıl bir olduğunu ben biliyorum. Çünkü eskiden bayağı bir oynamıştım ben. Eskiden bayağı bir oynamıştım. Siz bilmiyorsunuzdur. Bilmiyorsunuzdur diye bunu çekmek isterim. Daha yeni yükledim ama biliyorum. Eskiden bayağı bir oynamıştım ben. Neyse, çok uzatmadan başlayalım isterseniz. Bu. Ne diyelim? Human. İngilizce diyor. İngilizce diyor. Anlamıyorum. Sonrasında şunu diyelim. Şunu diyelim. Okey. Sat diyelim. Bakın. Hamburger topluyoruz. Bir yeni karakter. Hamburger. Burger. Burger. Bir şeyler diyor, anlamıyorum. Geçeceğim buraları. İngilizce diyor çünkü. Neyse. Aşağı indikçe burger dışında başka karakterler de geliyor. Sadece hamburgerler gelmiyor yani. Bakın hamburgerler hamburgerleri yiyebiliyor. Hamburgerler hamburgerleri yiyebiliyor. Bum. Tekrar yedi. Tekrar yedi, gördünüz mü? Ve onlar bize para kazandırıyor bakın. Bakın. Burger yedikleri hamburgerlerle para kazandırıyor bize. Ve o paralarla başka şeyler de yapabiliyoruz. Bakın mesela, bakın bakın. Bakın bir şey çıktı. O bizim daha da alta inmemizi sağlıyor. Bakın. Yükselttim oltamızı. Ha yok. İki tane yakalayabiliyoruz artık. Tamam. Bakın başka bir şey yakaladım. Bu neymiş? Bakalım bakalım bakalım. Bunu ben de bilmiyorum ha. He, tamam. Ne yapacaktık? Aa evet, tamam. Ben bunu biliyorum. Tamam.
Allah. Ben bunu biliyorum. Tamam. Siyah oldu. Siyah olunca ne oluyordu? Siyah olunca ne oluyordu? Ey, bizimki öldü. Niye siyah su içiyor lan? İyi. Bizimki yok oldu. Hayır, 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 hayır. Bizim göze. Bizimkinin göze bak. Tek şunları toplayalım. Şöyle şöyle toplayalım. Toplayalım şunları şöyle. Aha. Biz artık elmalarla savaşıyoruz bakın. Tekrar bizimkinin gözü daha da büyüdü. Ve bakın içinde çamaşır. Bakın içinde deterjan kutusu gibi bir şey var. Deterjan gibi bir şey var. İyi. Neyse, en azından yeni karakter çıkardık. Bizimkinin birazcık canı yansa da. Neyse. Oha. Aha kutu. Sen nasıl açacağız zaten? Sanırım ben biliyorum. Paralarla, evet. Paralarla. Bum bum. Level 2 bakın. Daha da alta indik ve daha yeni şeyler geldi. Bunlar neydi? Dragon meyvesi. Dragon meyvesi. Tamam. Daha altlarda başka şeyler var bakın. Bakın bir tane ev gördük. Orada bir tane ev gördük. Onun içinde de bir tane kedi var. Bir tane kedi var onun içinde de. Neyse. Neyse bakın şimdi. Artık bunu 3 kere tutabiliyoruz. Ve bunlar bize daha da daha çok para kazandırabiliyor. Bakın bir tane de hamburger. Neyse devam. Hop şöyle şöyle.
Ya. Toplamamaya çalışmıştım. Ay, Aha, oltamızı artık güçlendirebiliriz. Yapalım şunu. Ve bakın. Ve evet, bakın. Kafe. Kafemizi açtık. Kafe açıldı. Continue. Ne yapacağız? Durun ben bulup geleyim hemen. Arkadaşlar oyundan çıkıp girdim. O yüzden böyle oldu. Neyse. Evet, bakalım bakalım. He, bunlar da bize şey kazandırıyor ve boom. Ne yedim ki oğlum? Herhalde bardak yedi, bilmiyorum. Şöyle şöyle. Nope. Nope. Şöyle toplayalım toplayalım. Şu sandık da bir açılmadı ya. Hadi lan açıl artık. 4 tane toplayabiliriz artık. Hayır. Ve bum. Sandığımız açıldı ve evet. Oo. Güzel. 8 tane şeyimiz var. Artık bir sürü toplayabileceğiz. Bum. Oo. Daha da alta inebiliriz artık. Oo. Ve evet, patatesler. Konuş bakalım. Zaten geçireceğim seni. Ve yine sandık aldık. Güzel ve bum. Tekrar geliştirdik ve daha yeni. Aa, portal vardı. Portal. Hadi ya. Aa, portal aldım, portal aldım, portal aldım. Portal. Bu ne işe yarıyordu? Allah. Yanlışlıkla şey yaptım, neyse. Aa! Çok iyi, tamam. Oyunu oynamayı unutmuşum da o yüzden. Ne diyorsun? Ne yapayım?
Ya bu arada okulların açılmasına son nasıl moralinizi bozmak istemiyorum. Söylemeyeceğim. Zaten okulların açılmasına ne kadar olduğunu ben de unuttum. Aha, kazma mı? Unutmuşum. Kazma kazma kazma. He, tamam tamam. Tamam. Şöyle artık 5 tane tutabileceğiz. O da Kasım'da benim Mayıs mıydı? Kasım mı? He, Kasım'da benim bilgisayarım gelecek. Bilgisayardan da artık yeni kanal açacağım bilgisayardan da artık. 10 tane mi? Yuh! 10 tane mi? Ne? 10 tane. Artık 15 tane tutabileceğiz. Ve bu da bize acayip para kazandırabilecek. Ve gene kasa aldık. Gene sandık aldık. Her şeyimizi de geliştirdik. Artık takolar. It's the tacos. Yum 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 yum. Evet, takolarımızı toplayalım. Şöyle bum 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 bum. Oha, otomuzu geliştirmeye bayağı az kalmış. Tekrardan. Şöyle. Bum. Geliştirdik. Ve sosiscikler. Sosisler. Hot. Sosis demişim. Hot dog. İşte sosis. Aha. Bu bizi başka dünyalara götürüyor. Bu karpuz bizi başka dünyalara götürebiliyor. Şöyle hot dog'la da şey yapalım. Konuşalım. Bakın. Kediler var yeni. Yeni kediler var. Neyse uyuyalım bakalım. Şöyle. Bu nasıl meyve lan? Ha, bir tane meyve vardı oradaki meyve.
Tamam. Bakın. <laughs> Aa, gelmeyin, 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 gelmeyin. Şöyle. Bum. Bum. Gelmeyin lan, gelmeyin. Oha, acayip geliyorlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bunlar ne? Lan! Lan kenara sıkıştık. Kenara sıkıştık. Bizimkinin gene gözü büyüdü. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle toplayalım, toplayalım. Pat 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 pat. Bakalım bakalım bakalım. Neyse, özel bir şey bulduğumda kaydı başladım. Kaydı tekrardan başlatacağım.